I think I'm in need.
Arkadaşlar, EffectiveGame'in yeni bir Rome 2 Total War bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Trabiller Kelt Konfederasyonu'yla devam ediyoruz. Hatırlarsanız en sonki bölümü Atina'yı geri alıp Sparta'yı da Konesos çıkartmasıyla almıştı. Sonra Larisa'yı geri almak için gelmiştik ki Makedonya'yı tekrar fıttırttık. Artık Makedonya'yla güzel bakıyor Makedonya, artı bizim askeri müttefiğimiz oldu. Şimdi askeri müttefikler, cansınız siz, cansınız siz. Burası abi. Sparta üzerine çevirin abi. Sparta'nın artık toprağı yok. Sadece askeri birimleri var. O yüzden pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Ama Atina hala tehlikede. Ve Atina'da bir asayiş sıkıntısı var. O yüzden ordumuzu geri çekmek isterim. O yüzden abi C1'e yürüyüşü alıp gelelim böyle. Tamam, buradaki sıkıntıyı çözelim. Pella'da bir şey yapmışız. Bu rütbe atlamış. Hayırdır? Sen nasıl rütbe atladın? Yok, atlamamış. Nasıl öyle gözüktü ki bir anda? Neyse. Şimdi Nikomedia kimin? Bitinya'nın elinde. Eğer Bitinya'ya savaş açarsak kimlere de savaş açarız? Bir ona bakalım. Bitinya Bergama ve Pontus'la anlaşması var. Peki biz Bergama ya da Pontus'la anlaşabilir miyiz? Bir ona bakalım.
Welcome. I throw open the doors to you and bid you enjoy our talks.
Hoş geldiniz. Kapılar sizinle ardına kadar açık. Umarım konuşmalarınızdan keyif alırsınız. Ardına kadar açık hacı. Bir hacı bir savunma değil de bir askeri geçişte yok. Bunlarla anlaşamayız biz. Ama şeye gireriz. Onda sıkıntı yok. Bir şurada bir toparlanalım abi. Toparlandığımızda hızla gideriz oraya. Konestos'a buradan çok sağ olun diyorum. Sen de oradan bağırma adam ya. Böyle ha, diye böyle. Yapma lan öyle. Bağırıyor öyle. Diye bağırıyor. Ya, diye böyle bağırıyor. Deli ediyor öyle. Eğer ben şimdi orada girse bir bağırmasan hani güzel olabilir hani.
Evet. Sparta'nın yıkılış anlarını izliyorsunuz arkadaki müzik eşliğinde. Neyse, ben söyleyince kötü oluyor da sizin hafif sesli olduğu için güzel gelebiliyor kulağınıza. Ama ben söyleyince o beyler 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 Sparta'yı, of, Sparta öldü orada. Konessos'a yardım edelim ve Sparta'nın ordusuna çat. Konessos'a abilerimize buradan selam olsun. İndir hepsini acı. Bize böyle atar şekil yapmayacaksınız. Atar şekil yaparsan ölürsün acı. Ölmemen için atar şekil yapmaman lazım. Evet, hane halkı genişliyor. Ne diyor? Bütün muharebe sanatı ismini değiştir abicim. Vasıf edinildi. Zayıf mı? Aa, niye? Aa, bunu şey yapmayalım. Bunu da. Bunu artık da sanayiden şey kendi garnizon sunmasına gerek yok abi. Balıkçı kulübeleri yapalım burayı. Buraya da yerel ticaretten %18'e bütün kaynaklardan bazı birimlerin tecrübe seviyesi sağlar. Tunç atölyesi yapalım burayı da. Konessos zaten tamam. Oo. Şunu abi bir askeri sabotajla bir zehirle diyecektim. Paramız mı bitti? Aynen, paramız bitti. Burada bir hayırdır.
Honor the gods and your ancestors.
And your ancestors.
I live to serve the people of Gaul.
Hacım gel sen burada askeri eğitim ver birimlere. Hızlı hızlı gel de. Heh, tamam, çok güzel. Fedor, buralarda doğru düzgün zaten bir birliğimiz yok. Ama buralarda asayişi sağlamış durumdayız. Bir burası bizi seviyor zaten. Varoş mu gördüm orada? Vay varoşlar sizi de yıkamıyoruz. Tamam. Varoşlar sizi. Ben şu kapımı kilitleyeyim de. İçeri zank diye dalarlar çünkü. Gerek yok. İyiceler Epir.
Can you not see? Together, our armies could be nigh invincible.
The world will tremble before our collective might.
Tamam abicim. Ama bana bir 1000 öde. Tamam. Aa, ödedi la.
I accept.
Ödedi abi. Ha, gel gel saldır. Bir şey yapabileceksin sanki. Gel abi sen de gel. İkiniz beraber saldırın hatta. Büyük ihtimal Kalesos onları bitirecek orada. Epir büyük ihtimalle işte, yani ben 1000 vermezler diye cimri ver bunlar diye düşündüm de verdiler ya. Keşke 2000 isteseydim. Bak içime oturdu ya. Keşke 2000 isteseydim. Valla kötü oldu ya. Neyse. Honesus tamam. Artık Sparta'yı gönlüne göre kullan hacı sen. Ben zaten sana minnettarım. Yoksa bize orada çok güzel şeyler yapacaklardı. Ne güzel, çok kötü şeyler yapacaklardı. O yüzden isyan kapıda. Pella'da. Hayırdır, ne oldu? Mutsuz halk. Hellas'ta. İlla bir tebliğ mi yayınlayalım hacı? İlla tebliğ istiyorsunuz siz de. Ona tebliğ, buna tebliğ, şuna tebliğ, herkese tebliğ. Sparta yok mu oldu? Yok, şunlar var da.
For the tribe!
Ama biz denizde girersek kötü olabilir. Burada arkadaşlar isyan kapıda. Gördüğünüz gibi.
For the tribe!
İsyanın kapıda olması demek bizim burada ordu kurmamız manasına geliyor. 3 tane şöyle yapalım.
We need good fighters!
3 tane de bundan yapalım. Balistaya şimdilik gerek yok. Abi şuralarda falan şey vardı ya.
I can't do that. Moving.
Şu Epir'inkini bir zehirlesene abi.
I will.
Tamam. Şey yapmasın çünkü yani. Fazla şey yüz bulmasın. Fazla yüz verdim mi coşar bunlar. Ben biliyorum bunları. Tamam, bir tur daha geçelim. Şu asayişleri sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Uuu, isyancı mı? Harbi isyancı var acı orada. Oluştu. Vallahi da oluştu. Şurada bir isyancı oluştu. Gördüyseniz. Bak şurada bir tane var. Epir hayırdır? Epir donanmaları geliyor. Sparta oradan bir bindirme yaptı. Epir ben sana geçme izni verdim mi? He? Ağır ya, ağır ya.
Oğlum Bitinya'da donanmalarını gezdirip duruyor var ya. Buralar benim olsaydı ah. Ah oralar benim olaydı. Neyse. Nikomendia kısa sürede almak lazım. Konesos off. Konesos sefere çıkıyor gençler. Konessos'a destek verin. Nereye gidiyorsun abicim? Konesos. İsyan. Sabotaj. Evlat edinme. Ne diyor? Edin abi. Siyasi entrika. Sonuç. Önerinizi kabul etti ve yeni partinin yemin etti. Artık size hizmet ediyor. Tamam. Mızraklı savaşçılar. Tamam. İsyancı ordusu gördüğünüz gibi.
Gaul is mother to us.
Ama bizim burada şeyler var. Epir var. Şunlar büyük ihtimal bu kölelere, Helen asilerine şey yapacaklardır. Abi burada hayırdır?
Thirsty for battle.
Ha, bundan sonra size ihtiyacım kalmadı.
Honor the gods and your ancestors.
Sağ olun. Fazla şey yapmayın. Çünkü bayağı, görüyor musun nasıl arttı be? <laughs> Harbi ne varmış burada? Tam eyalet kontrolünü sağlayamıyoruz ya. Bu ne ki? Hoplit kışlası. Tabi bana, benim şeyime uymuyor. Hoplit kışlası benim kültürüme uymuyor. Kültürüme uymuyor. Bergama. Şimdi Konessos nereye gitti? Nereye gittin oğlum sen? İşte Konessos. Ha, kiminle savaştasın? Kıbrıs. Mısır. Sparta ve köleler. O zaman Kıbrıs'a gidiyor. Evet, Kıbrıs'a gidiyor.
Greetings, honored guest. I serve as my people's ears and tongue, listening and speaking as will please.
Ben Kıbrıs karşısında savaşa katılayım. Tamam. Ama 1000, 2000 ver bana. Yok. Neyse, vermeyecek. Dur dedi böyle. Bur dedi böyle. Yuh dedi böyle. Ana. Bruce Lee'ler.
Welcome, worthy friend. Let us break bread and drink ale before words pass our lips.
Pretty Friends. Konfederasyona katıl.
Konfederasyona nasıl katılacaksın abi? Katıl istersen diyorsun. Ardiyavlarla aslında pek bir şeyim yok. Şuradan Epir'i sıkıştırırsak abi belki şey yapabileceğiz. Gerçi şunlar vebaya mı yakalandın sen? Oğlum bak ben size gıcık oluyorum zaten.
Ready for battle!
Vergilendirme abi birkaç turluğuna. Niye ki? Köleler, kültürel farklılıklar. İşte buradan vuruyorlar bizi acı. Mevkidar lazım acı. Tüccar hesabı bütün ticaret binalarına şey diyor. Bütün teşvik. Bu değil benim istediğim. Kültürelden artı asayiş diyor. İkna diyor. Tur başına yerel asayiş bütün birimler için. Esas oldu. Tamam. Seni yetiştirdim.
Honor the gods and your ancestors. I live to serve the people of Gaul.
Mevkidarımız var artık arkadaşlar. İyi oldu. Bir tane daha müsellim, mümesselim, müsellimilim. Ondan yetiştirebiliyor muyuz? Tahrifte saklı bıçakla iyi. Ben zehirlemeleri seviyorum. Zehirlemeden var mı? Suikast, ihanete teşvik de güzel. Bir de abi en iyisi sensin. Senden bir tane yetiştirelim. Seni abi durmadan şeye gönderelim. Nikomendia'ya doğru. Onların yakınlarına doğru gönderelim. Ve turumuzu bitirelim. Hafif hafif işler yoluna girmeye başladı arkadaşlar. Bu iyi oldu. Ritim tutturuyorum elimde de. Abi siz niye gittiniz? Ha şimdi onlar bana saldırınca ben ne yapacağım? Konesos bak yardıma geliyor. Adamsınız lan var ya. Bu Konesos'u tuttum. Bundan sonra ona yapılan yanlış bana yapılır. Bunu herkes böyle bilsin. Konesos artık benim kardeş. Tamam. Konesos adam. Adam gibi adam da. Niye? Lan niye çektin? Niye birimlerini çektin? Mısır'a karşı savaşta şu anda da. Konesos oraya gidecek. Biz dikleriz belki. Sabotaj. Müsellim ifşa oldu. Hellas. Tam bir şeyler oluyor ama.
Deep peace to Gather round. I have much to teach.
Evet. Host.
Warriors all!
Host. Bir saniye ama. Ama siz fazla oluyorsunuz. Hayır, vergi de almıyorum. Karakterleri sevmiyor. Bunu mu sevmiyorsun?
Ready for orders!
Dur bakayım bir. Dur bakayım bir ya. Hayırdır? Karakter marakter bir şey yapmışsınız. Değiştirelim hacı o zaman. Aday aday aday. Tut bakalım.
Thirsty for
Tamam mı? Geçti mi? Bak adamı görevinden aldık. İyi mi ya? Seviyor mu şimdi karakteri? Yok, yapılar. Sefalet veriyormuş. Hacı yıkarız biz de. Dönüştürme direkt. Onarma onarma. Onarıp ne yapacaksın? İyi bunu yap bari. Ne yapacaksın ya? Adamlar sevmiyor ki bizi. Makedonya'da da sevmiyor. Pella'da da sevmiyorlar. Of, isyan büyüyor. İsyan büyüyor gençler. Gençler isyan büyüyor. Çok pis büyüyor şu an isyan.
Ready for orders!
Hacı.
How can I help?
Gelsene. Hadi. Çok güzel. Çok güzel.
Succeeding.
Ben seni yine zehirci yapmayı planlıyordum da. Sen piçahçıymışsın. Casus. Ben burada abi alayım birkaç tane birim. Dalayım ben bunlara. En iyisi o. Aldım paralı askerlere girelim. Allah. Hepsine zafer. Aha öldü. Katlettik hepsini. Çok güzel.
Ready for
Bize yamuk yapmayacaksınız abi. Yamuk yapanın kellesi gider. Bu kadar basit. Komutanı verdik. Buraya da bir hane halkı verelim. Şu.
the tribe!
Size gerek kalmadı. Geliştir diyor. Bir birimi yapalım mı ya? Bir birimi yaptık Ali. Gerisini istemiyorum. İstemiyorum seni. Seni de istemiyorum. Seni de istemiyorum. Seni de istemiyorum. Seni de istemiyorum. Bir tane kalabilir ama. Onda sıkıntı yok.
Honor the gods and your ancestors.
Sen gidebilirsin şimdi. Sen git git. Tamam. O da bitti. Başka işimiz kaldı mı? Burada seviyorsunuz mu lan? Hala sevmiyorlar.
Ready for battle!
Harbi parçalayacağım ben bunları ama. Toplamayı adamlar işe yaramaz burada. Tamam, bir tur daha geçelim. Atina'da isyan çıkacaksa çıksın yani. Çıksın da bir rahatlayalım. Aha çıktı. Aa, bizimkiler şey yaptı gerçi. Makedonyalı adamlar cansınız siz. Atinalı asileri kovaladı resmen. Makedonya adamsın lan. Makedonya da adam aslında. Bir ara savaştık Pella'da ama. Yok, Pella'da savaşmadık. Pella'da Kilis'le savaştık. Makedonya ile hiç savaşmadık biz. Evet, Makedonya ile hiç savaşmadık. Makedonyalı dostlarımıza selam olsun bu arada. Makedonya'dan izleyicilerimiz varsa selam olsun. Yoksa bekliyoruz. <laughs> Kanalımız herkese açık. Akika, Akink, Akink. Ben dokunmuyorum, siz halledin. Ben dokunmadım. Niye dokunmadım? Keşke dokunaydım ya. Adamları yüzüstü bırakmış gibi oldum. Gerçi küçücük bir isyancı ordusu. Arkadaşlar aslında oradaki orduyu çekebiliriz. Ha, <laughs> bastırıldı ki. Yurda döndü. Araştırma tamamlandı. Adam yurda dönmüş. Helal olsun. Burada bize askeri araştırma iyi olabilir mi? Yoksa biraz da şunlardan yapalım. İlerleyelim. Ha, ordusu geri çekiliyor. Tamam. Sıkıntılı halk. İttifak kuruldu. Öfkeli halk ve inşaat tamamlandı. Güzel. Yani niye burada öfkelisiniz? Ben onu hala anlamış değilim. Yani daha düne kadar hiçbir şey yapmadığınız şeye gidip burada atar şekil yapıyorsunuz şimdi. Yani o biraz üzüyor beni. Çok kırılıyorum. Ha, burada düzelmeye başladı.
Honor the gods and your ancestors.
Kırılmaya başladım. Gerçi burada Kornessos'un ordusu arkadaşlar. Burada bir isyan durumunda Makedonya ve Kornessos bize yardıma geliyor. Onda sıkıntı yok. Neyse. O yüzden Ardi ablar bak. Burada bir şeyler olabilir. Abicim ben seni Mısır'a göndereyim. Buyur abi, sen yola çık.
Sen nereye gittin? Hacı. Sen nereye gittin? Nereye gidiyorsun sen? Sen git. Benim seninle işim yok. Sen git. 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 Gözüm görmesin. Git. Diğerki nerede? Diğeri. Diğeri nerede? Oğlum nereye gitti o ya? Neyse ya. Bana ne? Şimdi.
Honor the gods and your ancestors.
Tamam. İşler yoluna girmeye başladı. Asil İskitler. Paşamın <laughs> oynadığı seri.
Greetings! Speak plainly and without idle purpose, and all will be well.
Paşam beni duyuyorsan bak bunlar hiçbir şey kabul etmiyor.
Sure.
Bak ayarla ve oradan ayar çek bunlara.
Welcome! We will talk and then we will feast until our...
Bruce. Harbi la Bruce'ler. <laughs> Bruce. Adam kia kyo yapacak. Bruce gibi. Bruce Lee gerçi o. Bruce Lee değil. Bruce Lee. Olsun. İsim benzerliği olabilir yani. Benziyor isimleri. Adamların önde 5 tane Bruce Lee'si var. Bütün orduyu dağıtıyor. Sonra diğer arkadaki 1000 kişilik ordu şehre giriyor yani. Bruce Lee'ler böyle bir <laughs> neyse, saçmalamaya başladık. Gece saatte çekersem videoyu ben de saçmalarım. Mesela saat 12 şu anda. Nikomedia'da olaylar olaylar. Bitinya ne yapıyorsun oğlum? Bitinya'da olay çıkartacağım. Nikomedia'da. Hem benim o yaptığım bilinmeyecek hem de adamlara savaş açmadan oraya geri alıyorum. Gerçekten güzel fikir. Nikomedia. Persler, Rodoslar, Saba, Sardes. Sardes ne yapıyor? Orada bir şey yaptı. Baskın yedi herhalde. Sabotaj yapılmış.
The gods speak
Rütbe artışı, rütbe artışı. Kime sabotaj yapıldı?
for the tribe!
Uluslar karşılaştı. Ermenistan. Evet. For the try. Evet, bizi sevmeye başladılar arkadaşlar.
Warriors all!
Hafif hafif sevmeye başladılar.
Thirsty for battle!
Oh. Abi çok güzel. Bir sürü de vasfı var bunların. Bu 18 kişilik iyi. Bunlar bir ordu topladığına göre sefere çıkacaklar. Bu buraya gidecek. Bu da buraya gidecek. Hacı sen bir gelsene. Seni ben şeye git diye görevlendirmedim mi? Mısır'a. Hı? Sen niye oralara gidiyorsun?
Gold is not
Gel abi. Gel buraya. Sabotaj yapma da. Kundaklama hiçbir yere. Ne yapıyorsun oğlum? Karışıklık çıkarmaya çalış.
that there.
Hadi be, başarısız oldu.
This was not.
Ana ifşa olduk. Of. Adam belli etti kimliğimizi. Burada da bir şey toplasak güzel olacak ordu.
Ready for orders! Are you ready to do your duty to the tribe?
Şöyle abicim. Güzel bir ordu toplayalım burada da. Makedonya. Tamam. Atina'dan böyle bir çıkış yaparız. Ermenistan'la karşılaşmıştık değil mi biz? Ermenistan abimiz burada. Hacı sen bizi seviyor musun? Ticaret yapsak sen ya yürü git be.
I greet you as befits your reputation.
Ermenilerle yola çıkılmaz bak. Neyse. Tayin etmek istiyor musunuz diyor. Ne oldu ki?
How can I assist?
Aa. Adam şey almış. Tahrici, komplocu, mevkidar. Evet, bir tur daha sonlandıralım. Ve hafiften çıkalım videodan. Mısır. Arkadaşlar bu arada serileri sevmiyorsanız lütfen söyleyin altta. Yani sevmediğiniz seriler varsa altta belirtin, çekmeyeyim. Yani burada ben yoruluyorum, izlemiyorsunuz. Yani emeğim boşa gidiyor. Bari sevdiğiniz serileri söyleyin, onların daha fazla videosu gelsin. Hem benim emeğim boşa gitmesin hem de sizi eğlendirmiş olayım yani. Şu ana kadar yani harbi bunu hissetmeye başladım. Yani emeğimin boşa gittiğini fark etmeye başladım yani. Niye boşa gidiyor benim emeğim? Niye vaktimi boşa harcıyorum demeye başladım. Haberiniz olsun yani. Hayır, sevmiyorsanız çekmeyeyim canım yani. Niye sizi zorla izletecek değilim yani. Tamam. Ne diyor? Ordunu yok edene salık veriyor. Ona karşı ne zaman hareket edeceksin? Hayırdır? Benim ordumu kim yok edecek? Hadi oradan ya.
I live to serve the people of
Ulus yok edilmiş. Timardiya. Evet, gördüm seni. Mızrakçılar. Sabotaj teşebbüsü. Ha. O oradan ifşa olmuş. Ha, indiremediniz değil mi? Hacı biz seni indirsek nasıl olur? Bence indirelim biz seni de.
Ha, var var, daha çok var. Neyse. Şurada abicim size değil. Karışıklık çıkarmaya çalış.
Is mother to us all.
Karışıklık çıkar. Aferin. Karışıklık çıkacak. O karışıklık çıkacak. Şey yapmayın yani. Hiç şey yapmayın. O karışıklık çıkacak lütfen. Askeri istihbarat falan değil. Sinsilik. Aynen. Sinsiliği verdim gitti. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı buralarda? Bir ona bakalım. Buradan bir tane şeyi asayiş arttıran binamızı şuna çevirebiliriz. Bunları bir seviye arttıralım. Arttırtıralım. Zaten elimizde para bol dedim, 32'ye düştü. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir bölümde daha burada sonuna geliyorum. Beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi beğenmiyorsanız, beğenmediğiniz şeyler varsa alta yazın. Ben de çekmeyeyim. Boşuna yorulmayayım ve görüşürüz.